Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte filli boyaya ne kadar su katılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlıyoruz. Fırça ve rulo uygulamalarında temiz su ile hacimce maksimum %10 inceltilerek uygulanacak yüzeyin durumuna ve kullanılan renge göre astar üzerine en az iki kat halinde uygulanması tavsiye edilmektedir. Bunu söyleyelim sizlere. Ekranda görebiliyorsunuz zaten. Burada önemli olan unsur şu şekilde olacaktır. %10 inceltebilirsiniz. Bunu söyleyelim sizlere. İşte mesela 5 litrelik bir boyanız var. Buna işte 500 mililitre su katabilirsiniz. Tabi sizin uygulayacağınız alan da buna değişiklik gösterebiliyor. Ya da işte filli boyanın türü de. Ama genellikle ya üzerinde burada ne kadar kullanacağınız yazar ama biz de sizlere burada aktarmış olduk filli boya hakkında su koyma seçeneğini. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.